Zamanı geldiğinde bırakabilmek dediğimiz olgu. Bırakmamak için dört elle sarıldığımız ve hayatın yeni bir safhasına daha iyiye doğru gitmeyi engellediğimiz en belirgin eğilim bırakamamak. Bırakamamak, aslen yerine daha iyisinin gelmeyeceğine inanmak inancı altında yatan bir güdü. Bunu fark etmeden yıllar geçse de kısır döngülerle yaşadığımız aynı hikayeleri elbet bir gün fark etmek gerekli. Bırakamamak, hayatın geçiciliğini baltalamak, yerine yenisini koymayı yani başlangıç yasasını reddetmek, kendi gelişimini özünde durdurmaktır. Başlangıç ve sonlar arasındaki hayatımızda aynı durgunlukta kalmaktan yana davranmaktır. Bir şeyin başlaması demek, başka bir şeyin bitmesi demek. Dolayısıyla zamanı geldiğinde her neyse bizde olan, onu doğal ve nazikçe bırakabilmek gerekli. Bu olmadığında gelişim safhalarımızı engelleyip olduğumuz yerde saymak ve hiçbir karar verememek, bazen ne yöne gitmek istediğini kestirememek söz konusu olur. Gelecek belirsizliği de kısmen bundan kaynaklanır. Zihnimiz her zaman kolay olanı, mevcuttaki sinapslarla kurulmuş bağları tercih eder elbette. Zihin programlanarak değişebilir. Yeni bakış açıları kazandırılarak yönlendirilebilir. Bırakamamak alışkanlığını zamanı geldiğinde bilinçli bir şekilde bırakmaya değiştirebiliriz. Önce kendimize, evimize ve tüm dünyamıza bakalım. Nerede her şey fazlasıyla koruma altında? Dolaplar elbiselerle, evlerimiz gereksiz eşyalarla, çantamız bir sürü nesneyle dolu mu? Yıllardır hatıra olarak saklayıp aslında işlevi kalmamış anılar, belki alışkanlıklar mevcut mu? Bunlar herkeste olabilir. Öncelikle bunu bilmek gerekli. Anlamamız gereken neden böyle olduğu. Neden bırakamadığımızı anlamakla başlar bu yolculuk. Bunun süresi dolmuş bir deneyim, artık bize faydası olmayan bir alışkanlık veya yeni bir karar vererek yeni bir yaşam deneyimine geçmek istemek olabileceği gibi.
Eğer ruhsal gelişimin erken dönemlerindeysek genelde elimizden zorla alınır. Hiç sona ermesini istemediğimiz bir kişinin gitmesi, en sevdiği oyuncağını ansızın kaybeden çocuk benliği düzeyinde vuku bulabilir. Bu travmaya yol açmamak için bilinçli bir şekilde bırakmayı denemek yumuşak geçişi sağlar. Hayatımızda keskin dönemeçler olmadan da yumuşak bir geçişle yeni safhaya geçmek değerli. Olgunluk gerektiren ama her birimizin gerçekleştirebileceği bir esneklik kazanmamız, bizi yeni doğumlara, yeni seçimlere iten sağlıklı bir güç. Zamanı geldiğinde bırakmayı öğrenmek, yeni bir dönemin geldiğini görme cesaretiyle yeni deneyimlere kucak açmak, yaşamın doğal evrelerini görmeyi sağlar. Dünyadaki her şey geçicidir. Dönemler, mevsimler, her şey. Geçicilik yasasını sürekli iyiye akan bir nehir olduğu anlayışıyla ele almalıyız. İyiye doğru akıyorsa mutlaka yaşadıklarımız da karanlık yollardan geçip aydınlığa ulaşacaktır.